Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, kıymetli Yavuz Türkler, Üsküdar'a gönül vermiş, Üsküdar'ın çürük binalardan kurtulması için tam on yıl mücadele veren bir kardeşiniz olarak Üsküdar'a yeni seçilen Başkanımız Sayın Sinem Dedetaş ve yönetimi yavaş yavaş sistemi kuruyor. Geçen hafta Perşembe günü Küplüce'de yaptığı toplantıdan sonra kentsel dönüşümün yol haritalarını çizmek için çaba harcayacaktır. Orada gördükleri ve söylenenleri duyduktan sonra bizim on yıldır anlattığımız, anlatmaya çalıştığımız kentsel dönüşümün öndeki en büyük engellerden bir tanesi hisseli parseller ve ifraz konusu inşallah gündeme gelecektir. Ben Sayın Sinem Dedetaş Başkanımıza, başkan yardımcılarına ve Kentaş ekibine sonsuz güveniyorum. Onlara sonuna kadar destek vereceğimi söylüyorum. Onun için başta şunu yapalım. İstanbul yenileniyor, Üsküdar yenileniyor kampanyasına mutlaka katılalım. Biz bin yirmi yedi ada iki parselden başlayarak Yavuz Türk'te ve bütün mahallelerde mutlaka bu başvurumuzu yapalım. İnternet üzerinden yapacağımız bu başvuruyu bilmeyen kardeşlerimiz mutlaka muhtarlıklarımızdan bilgi alabilirler veya Üsküdar Belediye Başkanlığı indiğinde hemen Kent A Ş var. Oraya uğrayıp sorabilirler, bilgi alabilirler. Bize ne faydası olacak? Bir, kentsel dönüşümde büyük fırsatlar var. En önce kim tamamlarsa onlardan başlayarak kentsel dönüşüm gerçekleşecek. İki, Üsküdar'ın ne kadar hevesli olduğunu kentsel dönüşüm için insanların müracaat ettiğini yetkililer de görecek. Buradan tekrar tekrar hatırlatıyoruz ve söylüyoruz. Bizim derdimiz siyasi değil. Hiçbir siyasi partiye uzak veya yakın değiliz. Kim ki Üsküdar için bir taş koymaya çalışırsa onun yanındayız. Eleştiri yapmak baltalamak anlamına gelmez. Eleştiri insanları doğru yola iletir. Biz daima doğruları eleştirmiyoruz. Yapılmayanları eleştiriyoruz. Onun için sakın ha insanlar şöyle bir düşünceye kapılmasın. Biz her zaman yapıcı olarak destek vereceğiz. Yapılmayanı eleştireceğiz veya yol göstereceğiz. Bugün için söylüyorum. Ben Sayın Başkanımıza, yönetimine güveniyorum. Onların söylediklerine karşı mutlaka bir çözüm bulacaklar. kırk yılın sorununu çözen başkan tarihe geçecektir. Bunu eski yönetim tam getirdi, sonunu getiremedi. Emin olun Sayın Hilmi Türkmen de çok büyük işler yaptı. Allah ondan ve ekibinden de razı olsun. Yapmadıklarını daima eleştirdim. Ama parselasyonu yapsaydı bugün Sayın Başkan Üsküdar'ın başkanı olacaktı. Her şerde bir hayır vardır. Her hayırda da bir şer vardır. Onun için diyoruz ki biz doğru olanları anlatalım. Boş verin siz. Vatandaş bilmiyor ne olduğunu. Sanıyor ki büyükşehir olsun, Kiptaş olsun, Kent A Ş olsun veya TOKİ olsun kentsel dönüşümün tamamını yapabilir. Hayır kardeşlerim. Asla hiçbiri tamamını yapamaz. Kiraztepe'de örneği var değil mi? üç bin tane daire beş altı yıl oldu. Şurada üç tane blok var. altmış yetmiş tane daire var. iki yıl oldu değil mi? Öyle kolay değil. Bakın bir dairenin maliyeti en az iki milyon beş yüz bin lira. Kim verecek bunun parasını? Yarısı bizden, yarısı devletimizden kampanyası müstakil parsellerde geçerli veya yüzde altmış beşine kadar hibe ediyoruz. O da bazı parsellerde veya müstakil parsellerde geçerli olabilir. Biz Yavuz Sütlü olarak bir buçuk milyon metrekareye sahibiz. En ufak parselimiz on bin metreden başlıyor iki yüz bin metrekareye kadar. Bunun sürdürülebilir bir anlamı yok. Biz doğruları anlatıyoruz. Onun için ben buradan tekrar tekrar Sayın Başkanımıza, yönetime üstün başarılar diliyorum. Tarih onlara şöyle diyecek. kırk yıldır çözülemeyen bir sorunu çözdünüz. Bunun adı nedir biliyor musunuz? Gönüllü dönüşüm, gönüllü ifraz. Üsküdar'ın tek çözüm noktası bu. Hepinize saygılar sunuyorum.